Kıymetli dostlarım, bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Volkan abiyle beraber birazdan size onu tanıtacağım ve Cumhur abiyi tanıtacağım. Ama ondan önce olaylar nasıl gerçekleşti onu söyleyeyim. Volkan abime mesaj attım, dedim ki abi sıkıldım, ölüyorum, beni balığa götür. O da sağ olsun büyüklük yaptı, bizi kırmadı. İsterseniz gelin onları bir tanıyalım. Çok büyük bir hedefimiz yok. Tamamen keyif odaklı, tamamen zevk odaklı gidiyoruz. Ufak el oltasıyla veya ufak klasik askı takımlarla rızkımızı arayacağız. Şimdi şöyle Cumhur abiye vereyim kamerayı. Abim buyurun. Önce seni bir tanıyalım istersen.
Merhaba. Ben Cumhur Örnek'te.
İlk kez tanıştık Cumhur abiyle de bu arada arkadaşlar.
İlk kez tanıştık aynen. Arkadaşlar pozitif enerji aldım. Bugün güzel geçeceğini düşünüyorum.
İnşallah Cumhur abi.
Hepimize rastgele.
Ve kaptanımız Volkan abimiz.
Ben çok beceremem öyle şeyleri ama yani rastgele deyip çıktık. Başka da söylenecek bir şey yok. İnşallah balıklarla da sohbet ederiz hep beraber.
İnşallah. Evet dostlar, bizden şimdilik bu kadar. Sağlıcakla ve bizimle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Binsem götürür. <laughs> Evet arkadaşlar, açıldık kaptanımızın teknesiyle. Şöyle dostlarla şu an muhabbet ediyoruz. Ufaktan hava başlayacağız. Her şey gayet güzel gidiyor.
Maksat muhabbet. Yani şu anda balık, ilk hedef balık değil.
Aynen öyle.
Tamamen muhabbet. Zaten havada çok balığa müsait değil. İşin açığı ama nasip diyerek çıktık. Olacak inşallah.
Evet arkadaşlar, avımıza ufak ufak başlıyoruz. Volkan abimiz çay koyuyor. Tabii bu işin bence gerçekten olmazsa olmazı el oltası. Ben inanılmaz bir keyif alıyorum el oltasıyla yakaladığım balıktan.
Bence çay da var işin içinde.
Tabii çay içerken el oltasıyla balık yakalamak diyelim o zaman. Tabii dostlarla, o da önemli.
Evet.
Şöyle bir tane yukarıda, bir tane de gezerin arkasında güzel bir tatlış bir takım yaptım. Sonarımıza bakıyorum. 14-15 metre bir derinliğimiz var. 15-20 gramda bir gezer kurşunum var arkadaşlar. Akıntıya göre arttırıp azaltacağım. Akıntının durumuna göre. Yemim şu an için çimçim. Çimçim karides. Kabuksuz bir şekilde takıyorum. Ve ilk oltamı sizlerin de huzurunda aşağıya gönderirken rastgele diyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, dünyalar güzeli bir kırlangıç yakaladık.
Arkadaş biraz heyecanlı. Güzel atlamış. Tabii şimdi bunu layık olduğu yere geri göndermek gerek.
Tabii canım.
Yani sevip, öpüp, okşayıp.
Minnak. Şöyle güneşte görünmüyor. Şöyle göstereyim ben.
Buyur.
Bu dünyalar güzeli bir hayvan bu ya. Bu çıkar abi.
Çıkaralım yine de. Rahat rahat.
Abi bu öksüz mü? Öksüz bu ya. Kırlangıç değil gibi geldi bana ama. Aynen abi bu öksüz. Bak şurada iki tane mahmuz var.
Onlara öksüz deniyor o zaman.
Bu kırlangıcın çok büyümeyen bir türü. Ama ona göre bile küçük yani bu.
Ama öğrenmiş olduk böylelikle. Evet.
Evet. Öksüz. Hadi git bakayım öksüz. Evet arkadaşlar. Denizde çay keyfimiz. Bir elimde oltam, bir elimde çayım. Oh! Dünyalara bedel ya. Şundan daha güzel ne olabilir ki? Aldım. Hoppa. Hedef mercan.
Aynen değil mi? Yok nasıl oynuyor?
Aldım.
Oo. En güzel gidiyorsun. <laughs>
Hı. Hı. Arkaya düştü Cumhur abi.
Bir dakika şunu alayım. <laughs> Hay Allah ya. Ulan bir tane şöyle çikolata alamadım.
Devam.
Balık bunlar be ya.
Tamam abi.
Nereye düştü? Şu şeylerden bir tane taksana ya.
Hoppa.
Aldım be.
Aldım be. İspanya de mi be? <laughs>
<laughs> Benim sizin salgın hastalığınızı ben
Hoppa. Küt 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 küt. Hoppa. Evet arkadaşlar, bir balıkçılığa Marmara'da başlayan biri olarak İspari Marmara'da çok ciddi bir av. Ve bayağıdır da abi tam şeyin arasına girdi balık. Bayağıdır da ispari tutmuyordum. Gerçekten keyif alıyorum.
Böyle geliyor.
Tam şeyin oraya attım, orada kaldı abi. Tutturamadım abi. Kusuruma bakma. Hop.
Pardon.
Tasma atarken yalnız kamışı düşürecektim az daha.
Evet.
Evet arkadaşlar, güzel bir mırmır. Bu bölge için normal boy değil mi abi?
Evet.
Şimdi Marmara'da izleyen abilerimiz kızmasın. Bu bölge için gayet normal boy. Güzel bir mırmır. Haydi rast gelsin. Bıraktım. Suda çekiyorum şu an. Gopez o. Aa, ispari.
Bu buz da dursun mu bunun içinde?
İspari, ispari.
Değil mi?
Hop.
İspari miymiş?
İspariymiş. Ben Gopez sandım. Çok küçük bir ispari arkadaşlar. Diplodus annulus İngilizcesi, Latincesi. Haydi bakalım, yallah. Ava devam ediyoruz. El oltasından kamışa geçtim. Daha rahat oldu şu an. Yemimiz çim çim, takımımız aynı.
Bu ne birader?
İndir bindir, indir bindir. Cumhur abi aldı.
Bu ne lan?
Diplodus annularis. İspari.
Olsun. Yalnız benim uzun ya. Sıkıntı be. Ben işte şimdi keyif vermeye başladı bana, tamam mı? Küçük de olsa beni tatmin ediyor ya. Hemen anneme. Nereden buldun?
Hop aldım. Ben de aldım.
Aldı mı?
Geliyor.
Kupa sanki.
Yok İspari abi. Bende ne var bana söyle.
Takılmıyorum seninle.
Oturduğumuz yerden gayet keyifli bir şekilde avlanıyoruz. Bu metrelerde mercan zor ama değil mi abi?
Ulan ben
Zor değil. Yani bu mevsimde zor değil.
şeyi nereye koydum ya? Bundan senin. Allah Allah. Ha.
Bak orada.
Bir tane daha aldık arkadaşlar. Getiriyorum.
Ya sabahtan beri ne işimiz var bizim oralarda? Değil mi?
Yallah.
Ötekini de attın mı sen?
Ha, bir tanesini aldım sadece. Bir tane daha aldım arkadaşlar.
Ucunda hem balık var hem takıldı be. Nereye takıldı lan bu?
Kamera açık mıydı ya?
Ha ulan.
Şöyle bir geçsek. Sen bilirsin abi, nasıl istersin. Burada. Evet arkadaşlar, limana döndük. Teknemizi bordaladık. Kaptanımız bize gemici usulü menemen yapıyor. Kaptanım, bu gemici menemeninin sırrı nedir ya? Neden lezzetli oluyor bu? Kaptanların yaptığı menemen neden hep lezzetli oluyor?
Genelde el ayarıyla alakalı, bir de bulunduğun ortamla alakalı. Bunun ortamın güzelliği bunu tatlandıran o zaten.
Tabii şöyle şunu göstereyim arkadaşlar. Yemek bir tecrübedir.
Yoksa domates domates, her yerde domates yani, biber biber. Değişen çok bir şey yok.
Sadece ortam tatlandırıyor o kadar.
Kaptanımız sağ olsun bizler için menemen yapıyor. Ben de bari şuradan birkaç levrek yakalayayım yahu. Evet arkadaşlar. Şöyle inceden inceden balıklarımızı bir gösterelim bakalım. Çok bir şey olmadı ama güzel gopezlerimiz, isparilerimiz var. Balık balıktır arkadaşlar. Fish to fish. Şöyle. Gopezin ağzındaki parazite bakın. Arkadaşlar avımız böyle geçti. Çok güzel ispariler, izmaritler, gopezler. Evet, şimdi de gidelim hemen menemenimizin yumurtasını kıralım. Kıracak mısın abi şimdi? Yoksa daha yolu var mı?
Daha yolu var, biraz daha erisin diye bekliyorum.
Tamam, o zaman gidip çekebiliriz biraz daha balıklarımızı. Evet abi, güzel adetli bir av yaptık. Çok büyük balıklar bulamasak da eğlendik. Oh, düşüyordum. Şöyle size balıkları göstereyim.
Ben de gidiyorum alacağım abi.
Mırmırımız, gopezimiz, isparimiz, izmaritimiz. Böyle tavalık balığımız. Eggy time. Organik yumurtalar arkadaşlar. Vallahi en azından pakette öyle yazıyordu yani. <laughs> Şunu oturabilir miyim?
Ben sanmıyorum organik olduğunu.
Oh. Şu yumurtaları kıralım, geliyorum abi. Oh. Hoppa. Çayımız da orada. Mükemmel bir manzara. Irmağın ortasında. Hadi bakalım.
Şunu aşağıya alsak mı? Aynen.
Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Dünyanın en güzel mutfağında. Dünyanın en lezzetli yemeğini yiyeceğiz birazdan. Kalın sağlıcakla.